Akideniz ancak hak ve hakikati anlatmakla ayakta durur. Eğer dünya üzerinde kanaatınızla mevcudiyetinizi devam ettirmek istiyorsanız kanaatinizi anlatacaksınız. İnandığınız şeyin yeryüzünde yaşamasını istiyorsanız anlatacaksınız. Dünyaya ve maddeye bağlı batıl ve neticeye, netice erecek, sona erecek bir kısım batıl sistem taraftarlarım. Sistemlerinin yeryüzünde hüküm ferması olması hususundan, gösterdikleri gayret kadar en azından, hak hak ve hakikati neşretmem, fazileti neşretmem, insanlığı neşretme istikametinde gayret göstereceksin. İnanıyorsan, Allah'a inanıyorsan anlatacaksın. Resulullah'a inanıyorsan intikal edeceğim bu hususu anlatacaksın. Kur'an'a inanıyorsan anlatacaksın. Seviyorsan anlatacaksın. Zira seven sevdiğinin her haline dem tutar, destan yazar. Zira seven sevdiğine tercüman olmak ister. Zira halife kendisini istilaf edene tercüman ve ayna olmaya çalışır. Ve sen insan isen, seni insan olarak yaratan Hazreti Allah'a karşı onu anlatma, dem tutmakla mukabele edeceksin. Sen beni yarattın, benim katkım yok bu işin içinde. Ben sana ubudiyetim ve bülbül gibi namatıma seni katmakla mukabele ediyorum. Ve sen bunu şükür olarak kabul buyur. Sen halaktuke dedin. Ben seni yarattım. Ben de sana elhamdülillah diyor ve seni ilan ediyorum. Sana davet ediyorum. Hikmet ve mevize-i haseneyle senin yoluna çağıracağım. O merdivene yükselmeye davet edeceğim insanların. Seni görecekleri ana kadar, vicdanlarında duyacakları ana kadar, kalplerinin aydınlığı içinde her şeyi ayan beyan görecekleri ana kadar, ölüm gelip çatacağına kadar, terazide sağ kefe ağır basacağı, mizan rahatlıkla geçeceği, sıratın suhuletle aşılacağı ve cennete udhuluha biselam sözünün zuhur edeceği ana kadar sana sadakat içinde bulunacak ve zevk duyma havası içinde Rabbim diyeceğim. Rabbim diyeceğim.